Merhaba arkadaşlar, bu sefer elimizde bir çanta var. Şöyle resmini göstereyim. H P'nin Pavilion Tech Backpack diyor. H P'nin özel bir notebook çantası, suya dayanıklı diyor. İşte Refit paketi var diyor. Hani bu arkadan yanaşıp işte kart bilgilerinizi çalma dedikodusu vardı ya, muhtemelen bir yerlerde yapıyorlar. Henüz Türkiye'ye sanırım o teknoloji gelmedi. Gelmesin de. Ee, onu engelleyen bir gözü var diyor ve T S A compliant diyor. O da bir standart zannedersem, bilenler varsa yazsın. Şuradan şöyle çıkaralım. Uzun zamandır duruyor. Belki tozlanmış olabilir. İnceli, yani en azından video karşısında açacağım için açıkçası bakmadım da. İnşallah bir problemi de yoktur. Şöyle masaya koyalım. Çanta bu şekilde. Şöyle ışık da güzel alsın. Rengi gayet güzel. Buraları bir kumaş gibi. Buralar daha böyle naylonumsu bir efekti var. Ee, benim alma nedenlerimden biri iş çantası olarak kullanıyorum. Ben notebook koymuyorum aslında buna ama on yedi inçlik notebook olursa da koyabiliyorum. Burası açık gözü. Su falan vesaire koyabilirsiniz. Hepsini düşünerek aldım. Çünkü lazım, ihtiyaca göre almak lazım ve çantalar çok pahalı. Dolayısıyla burada bir kapalı gözü var. Ee, buraya herhangi bir güneş görmemiz gereken bir şey. Genelde şemsi, şemsiye için yapıyorlar ama pek şemsiye konmuyor bildiğiniz gibi. İçeriye de muhtemelen. Buradan şu şekilde bavul gibi de tutulabiliyor. O bir özelliği. Burada iki tane çıt çıtı var. Bu bunu e, sıkıyor yani. Genişletmek için de kullanabiliyorsunuz. Sıkmak için de buradan da ayarını yaparsanız çantayı iyice böyle daraltabiliyorsunuz. Çantalara koyuyorlar. Arka tarafı kalın bir e, kol kısmı var. Yani kolun üstünden, omuzun üstünden geçen kısım. Ve buraları böyle sert aslında. Yani içi süngerli ama e, kumaşı çok sert. Zımpara kağıdı gibi diye, diyebilirim açıkçası. Ama burada yumuşak bir bölge yapmış sırtınız rahat etsin diye. Bu biraz kalın geldi bana. Ama omuzu saracaktır muhtemelen. İşte çıt çıtı var ortasında. Alttan ayar yeri. Bildiğiniz standart çanta. Burada ekstra olarak bir tane gözü var. Buraya herhangi bir akbil gibi bir şeyinizi koyabilirsiniz. En hızlı şekilde ulaşılabilecek göz bu sanırım. Buradan açmaya devam ediyoruz. O gözün altında şöyle göstereyim. Bir tane daha fermuar buldum. Onu açıyorum. Bu kadar açılıyor. Güzelliği bu. E, alma nedenlerimden bir diğeri de bu. Bu kadar açılıyor buradaki fermuar. Buraya kadar, aşağı kadar inmiyor. Buradan içinden işte ne alacaksanız, ne lazımsa alabilirsiniz. Son derece derin.
Uyumlu. Burada bir tane böyle göz gibi bir şey var. Yine cüzdan konabilir. Ee, burada bir delik var. Orada da bildiğiniz gibi arkadaki cihazdan güç almak için. Burası daha farklı. Arka taraf sonuna kadar açılıyor. Hani bu eski çantalar gibi bu şekilde. Buraya işte, e, buraya şarj aletini, bu tarafa da notebook'unuzu koyabiliyorsunuz. Notebook koyduğunuz zaman tam sırt kısmında geliyor. Göstereyim onu da. Buraya koyabilirsiniz. Son derece derin, on yedi inç alıyor dediğim gibi. Bu ortaya da bırakabilirsiniz. Bu en arka kısmı ve sonuna kadar açılan kısım. Şöyle gösterelim. Bakın açıldı böyle. Sonuna kadar açılabiliyor. E, Amerika'da üretilmiş. California U S A yazıyor içinde de. Amerika'dan gelen bir çanta. H P'nin zaten. Gördüğünüz gibi burada bir şu standart eskiden yaptıkları deliklerden mesela buraya bir power bank koydunuz. İç tarafı şarj etmek için. Ben daha çok bu tarafıyla ilgiliyim. Şöyle bir derin güzel bir içeride bir cep daha varmış bu arada yanda. Yine suluk gibi bir cep. Tabi bunların hiçbiri suluk için olarak düşünülmemiş de bir şişeniz devrilmez eğer notebook amaçlı almadıysanız. Onun dışında bu muhtemelen gözükmemiş, özür dilerim. Şu sol taraftaki muhtemelen şarj aleti için vesaire olabilir. Malzeme kalitesi son derece yüksek. Muhtemelen son artışlardan ötürü fiyatı da yükselmiştir. Ben bunu bayağı önce almıştım. Bekletiyordum incelemek veya size göstermek için. Ee, eğer böyle bir çanta düşünürseniz bence ideal. Çok fazla çantaların detayları yok internette. Açıp göstermek istedim. Bu video işinize yaradıysa eğer beğenirseniz, yorum yazarsanız veya aldık kullanıyorsanız, çantanızdan memnunsanız, kötü bir huyu varsa, su geçiriyorsa lütfen yorumlara yazın. En azından başka insanlara yardımcı olmuş olursunuz. Şurayı da kapatıyorum. Bu benim kullanacağım taraf değil ama böyle kapalı iken bu da derin bir göz. Yani aynı zamanda şu güzelliği var. Bu tarafa notebook koyduğunuzda ön tarafında da koca bir alan var. O ön tarafındaki koca alan e, açıkçası nerede? Şuradan açılıyor, özür dilerim. Tamamen ayrı şeyden, notebook tarafından. Yani buraya ne bileyim böyle ıslak bir şey bile koyabilirsiniz. Bu tarafa geçmeyecektir şu delik hariç. E, notebook'ta en alt sırt kısmında dümdüz olarak kalıyor. Yani dizaynı bence çok güzel, yani çok başarılı. Kumaş yapısı da harika olduğu söylenebilir. Böyle bir çanta. Eğer beğendiyseniz, fiyatı da uygun geliyorsa bence düşünmeden alabilirsiniz. Son derece kaliteli olduğu söylenebilir. Bir videoda tam gözükmemişti. Şöyle derli toplu halinde bir göstereyim. Bu yani. Şuradan tutulabiliyor. Bavul gibi taşınıyor. Burası kapalı olan göz kısmı. Sol tarafta suluk gibi olan. Zaten burada öyle bir resim koymuş.
Burada ön cebi akbil içinde. Burada gizli bir e, normal derin kısım. Arka tarafta sonuna kadar açılan notebook kısmı var. Bu, bu incelemede böyle bir çanta incelemesiydi. Kanalımda buna bu benzer bir sürü kenarda köşede kalmış ürünün videosu var. Eğer böyle ürünlerden hoşlanıyorsanız e, takip edip beğenebilirsiniz. Kullanmadıklarımı, gereksiz aldığımı düşündüklerimi dolap üzerinden satıyorum. Onlara teklif verip alabilirsiniz. E, bu çantayla ilgili söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. Umarım başka bir videoda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Halen kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olmanın tam zamanı.